Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda bakın böyle çok güzel çiçekler yapacağız. Şöyle. Bu çiçeğin zaten şu yapılış kısmını birçok yerde bulabilirsiniz. Fakat şu altın sarısıyla yapılmış kısmı Lifcizade arkadaşımız yaptı. Şöyle güzelce tasarladı ve bizler de sizlere göstermek için işte böyle yapıp göstermeye çalışıyoruz. Bunun tabii ki lif takımı olacak. Şimdi sadece şu çiçeklerin yapılışını sizlere ayrıntılı bir şekilde göstermek istiyorum. O yüzden böyle ayrı bir video çekmek istedim ve Elişihobidünyası23 Instagram hesabımdan da yine bu çiçeklerin yapımını çok soran arkadaşım olduğu için ayrıca bir video çekmek istedim arkadaşlar. Şöyle bir lif ipi kullanıyorum. Krem rengi. Bu şekilde bir lif ipi kullanacağım ve şöyle bir sim arkadaşlar. Normal dantel ipliği olan şöyle ince sim ip kullandım bunun kenarına. Bunu tuhafiyelerde rahatlıkla bulabileceğiniz bir ip. Olur ki bulamazsanız bu şekilde hardal sarısı tonlarında bir renkte kullanabilirsiniz. Yine bu lif ipinin kenarına söyleyemedim. Lif ipinin kenarına kullanabileceğiniz bu şekilde de güzel bir renk de olabilir. Bakın hemen şu rengin, şunun numarasını da size göstereyim. Altın başak arkadaşlar ve 410 renk numarası bu ipin. Bu ip de yine kenarına yakışıyor. Veyahut da başka hardal sarısı tonlarında bir renkte kullanabilirsiniz bunun kenarına. Eğer bu simi bulamazsanız. Bulabilirseniz de tabii ki bu simle yapın. Çünkü simle yapılmış hali çok çok güzel oluyor arkadaşlar. Sadece bulamayacaklar için onları bir öneriydi. Çiçeğimi 0 numara 2.10 milim kalınlığında tığla işledim beyaz kısımlarını. Yine kenar kısımlarını şöyle 21 numara ince bir dantel tığı kullandım kenarları içinde. Bunları da söyledikten sonra yapımına başlayalım. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Öncelikle lif ipimi alıyorum ve zincir çekerek başlayacağız. Çekmiş olduğumuz zincirimiz arkadaşlar şöyle bakın.
1, bu şekilde bunu 1 olarak sayıyorum ve 2, 3, 4. Bakın böyle çok böyle hani sıkı olmayacak şekilde gevşek gevşek çekiyorum ki daha sonra üzerine trabzanları yaparken kolay yapabilirim diye. Bu şekilde tam 65 tane zincir çekeceğiz. 65 tane zincirimizi çekelim arkadaşlar. 65 tane zincir çektikten sonra hemen üzerine bir tane alıyorum ve şuradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinciye hemen bir tane, iki defa da çıktım, trabzan yaptım. Bu şekilde. Araya bir zincir, üzerine bir kez alıyorum ve bir tane atlıyorum ikinciye. Şöyle ikinci boşluk şeklinde yaptık arkadaşlar. Tekrar bir zincir, üzerine aldım. Bir tane atlıyorum ikinciye. Bir, iki defa da çıktım, trabzanımı yapıyorum. Arada bir zincir, bir zincir atlıyorum ikinciye. Bu şekilde bir zincir atladım. Bakın böyle aralarda birer zincir olacak. Zincirimizin sonuna kadar tam 31 tane bu şekilde kutumuz olacak arkadaşlar. Böyle 31 tane kutu oluşturacağız. Şimdi sonuna kadar bu şekilde kutucuklarımızı oluşturalım. Evet arkadaşlar, bakın 31 tane şöyle bütün zincirimizi bu şekilde kutucuk yaptık. Bakın ben en son kutucuğu da hemen şöyle yine bir tane zincir çektim. En son zincire kadar dediğim gibi kutucuklar denk geliyor. Şöyle bunu da kapattım. Bu şekilde. Şimdi bir tane zincir çektim ve döndüm. Döndükten sonra üzerine alıyorum bir kez. Bakın ilk kutucuğu atlıyorum ikinciye.
Şöyle uzunca bir trabzan yapıyorum. Aynı yere bakın ikinci trabzanı yaptım. Aynı yere 3, aynı yere 4 ve aynı yere 5. trabzanı yapıyorum. Bakın 5 tane trabzan yaptık aynı yere. İlk kutucuğu atladım. Daha sonra bir tane zincir çekeceğim. Şöyle bir zincir çektikten sonra hemen yanındaki kutucuğa bu şekilde kapatıyorum. Tekrar bir zincir üzerine aldım. Yanındaki kutuya yine 5 tane trabzan yapıyorum. Üzerine bir kez alıp iki defa da çıktığım trabzanlar. 2, 3, 4, 5. Tekrar 5 tane, şöyle göstereyim. 5 tane trabzan yaptım. Tekrar bir zincir, yandaki kutuya sık iğne ile tutturdum. Bir zincir üzerine alıyorum. Yandaki kutuya yine 5 tane trabzan yapıyorum. 3, 4 ve 5. Bir zincir, yandakine tutturdum. Bir zincir, 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzan yaptım. Tekrar bir zincir ve kutularımıza bu şekilde trabzanlarımızı yapalım. Tam böyle sonuna kadar 15 tane bu şekilde yaprağımız olacak. Şimdi bu yaprakları tamamlayalım. Devam edeceğiz. Bakın en sona kadar geldim. Şöyle göstereyim. Kaç tane yaprak olduğuna Şöyle arkadaşlar 15 tane yaprak var burada. Sizin de yaptığınızda 15 tane yaprağınız olacak. Şimdi şöyle hemen bakın bir tane zincir çektim en sonda ve en sona böyle sabitledim. 1 2 zincir. İpimi koparmayacağım. İpimi koparmayacağım. Şimdi sarı sim olan ipimi alacağım ve şuradan yapraklarımızın kenarını yapmaya başlayacağız. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. Bakın buradaki ilk yapmış olduğum yere şöyle sabitledim. Daha sonra 1, 2, 3 zincir. 3 zincir çektim ve hemen ilk trabzanın başına şöyle battım bakın. Arada 3 tane zincir çektim. Daha sonra 1, 2, 3 zincir ve bir sonraki trabzanın başına batıyorum. Bakın bu şekilde. Şöyle. Daha sonra 2, 3 zincir, bir sonraki trabzanın başına. Aralarda üçer zincir çekeceğiz ve her trabzanın başına bu şekilde batacağız arkadaşlar. Şöyle. Bakın şimdi tam ortaya geldik. Ortaya geldiğimiz zaman yine 3 tane zincirimi çektim. Şu ortadaki sık iğne var ya arkadaşlar, oranın içerisinden şöyle battım. En sonuncusunu oraya sabitliyorum. Bakın böyle olacak. En sonuncusunu geldik şöyle ortaya sabitledik. Şunu. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve hemen yanımdaki trabzanın başından başlıyorum arkadaşlar.
Bütün trabzanların başına aralarda üçer zincir olacak. Bu şekilde yapıp şöyle bakın. Bu arayı böyle bitirdikten sonra 3 zincir çekiyorum ve 2 trabzan arasındaki sık iğneye şöyle en sonuncusunu oraya batıyorum. Bu şekilde. Böyle devam edeceğiz arkadaşlar. 3 zincir ve 3. yaprağa geçtim bakın. Bu şekilde devam edelim. Bütün yapraklarımızı bitirelim. Şöyle hepsinin bütün trabzanların başına batıyoruz. Ortadakine de bir tane yine ortaya batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yapraklarımızı bitirelim. Evet, bu şekilde sarı ipimizle de yaptıktan sonra bakın böyle sonuna kadar bütün yapraklarımızın uç kısımlarını zincirle geçtik. Şimdi en sondayım. Burada ipimi koparmamıştım. Şöyle hemen yine 3 tane çekiyorum. Sırada bir trabzanım daha var. Yine 3 ve şuradaki son kutucuğun tepesine arkadaşlar simli ipimi sabitliyorum. 3 tane zincir çektim. Bu ipimi koparıyorum. Evet, şimdi simli ipimizle işimiz bitti. Şöyle bakın. Bütün yapraklarımızı simli ipimizle zincirledik. Bütün yapraklarımızı böyle çevirdikten sonra bakın yaprağımızın ön yüzü bize doğru olacak şekilde şöyle katlayarak alttan çiçeği şöyle etrafından dolandıra dolandıra sarıyorum arkadaşlar. Çok sıkı sarmayın. Bu şekilde bakın, çok da sıkı olmayacak şekilde gülü sardım. Daha sonra Arka tarafını çeviriyorum. Şöyle bütün bakın kutucuklardan geçiriyorum. Dördünden birden geçirdim ve sık iğne ile kapattım. 3 zincir çektim. Hemen yanındaki yine kutucuklardan geçirdim ve sık iğne ile kapattım. Tekrar 3 zincir. Yine bakın yanındaki kutucuklardan geçiriyorum. Şöyle kapattım. 3 zincir, kutucuklardan geçiriyorum. Kapattım. 3 zincir. Aralarda üçer zincir çekiyorum. Ve bu arka taraftaki şu kutucuklardan geçirerek şöyle sabitliyorum arkadaşlar. Birbirine güzelce tutturuyorum yani arka tarafı. Ve geldik en baş kısma. 1, 2, 3 zincir. Bakın burada şurayı da tutturalım. Evet, en başa geldim. Şöyle hemen arka taraftan ipimi bu şekilde tutturuyorum. 1, 2 zincir çektim ve ipimi orada kıracağım arkadaşlar. Daha sonra şöyle gülünüzü elinizle düzeltin. Evet. Gülümüzün bitmiş hali bu şekilde olacak. Bakın böyle güzel bir çalışma oldu. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma da kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.